Mi deniyorsun?
Evet.
Şunlar da güzelmiş değil mi?
Evet. Ona bana biraz büyük geldi. Ama bu daha güzel.
Ha, şimdi buna mı karar verdin?
Evet.
Bak bakalım aynaya.
Oo, çok şıkmış.
Bence de şık oldu. Tamam o zaman hadi bunu alalım.
Olur.
Eslem'im.
Anneciğim.
Ne yapıyor?
Yemek yiyeceğim.
Bugün mutlu musun?
Mutluyum, gözlük aldık.
<laughs> Gözlüğünü kaybetme, tamam mı?
Tamam. Ve kırmayayım.
Kırma da anneciğim. Hani kardeşin kaybetti ya.
Hı.
Onun gibi kaybetme. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Hı.
Güzelim.
Hı.
Sitedeki arkadaşların geldi mi? Eylül tatilden geldi mi?
Evet.
Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Sordun mu ona günün nasıl geçti, tatilin nasıl geçti?
Sordum.
Ne dedi?
İyi, çok güzel geçti dedi.
Sen de gideceksin misin tatile?
Evet. Ağustos
Ne zaman?
7 Ağustos.
Ağustos'ta mı gideceksin?
Hı hı.
Öyle mi karar verdin?
Evet.
Nereye gideceksin? Tatile mi?
Evet. Antalya.
<laughs> Sen tatili seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Ne yapıyorsun orada?
İşte yemek yiyoruz, sonra aynısını yiyoruz, sonra da uyuyoruz, tekrar uyuyoruz, sonra da kahvaltı yapıyoruz.
Havuza giriyorsun, akvaya giriyorsun, denize giriyorsun.
Yine. Evet. Evet.
Sonra kumdan kale oynuyorsun.
Evet, oynuyorum. Görüşürüz benim.
Görüşürüz. Eslemciğim.
Anneciğim.
Afiyet olsun.
Sana da.
Nasıl döner?
Çok beğendim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ben de beğendim. İçine şöyle acı da koyacağım.
Koy.
Güzel olur diye düşündüm.
Mis gibi anne.
Güzel mi?
Çok güzel.
Bence de güzelmiş.
Vay. Vay be.
Hadi gidelim.
Sultanın eseri bunlar.
Şu mu? Hangisi güzel?
Şu güzel. Sivri sivri.
Hayır. Gel şöyle bakalım Eslem. Beraber.
Bak anne, bu daha güzel.
Evet, iyiymiş. Hadi gel şöyle bakalım.